Parkın girişinden mi? Tamam da niye?
Niyesini anlatırım. Ben şimdi konuşamıyorum. Tamam hadi.
Pardon abi. Bu kaçak gelinlerin evi buralardaymış.
Sabahtan beri herkes iki dirhem bir çekirdek. Damatlığı giyen eline çiçeği alan gelmiş. Herhalde buralarda bir yerde.
Eyvallah abi.
Tuttum. Ay hayır ya. Allah Allah. Ya kim olsa aynı tepki verirdi.
Bakın şimdi. Topuğunuz kırılsa da, çorabınız kaçsa da, postişiniz kaysa da durmak yok, tamam mı? Ben onları oyalayacağım.
Okey.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kızlar, 3 deyince tamam mı? 3.
Hoş geldin.
Tanıştırayım Almila Şebnem.
Memnun oldum.
Ben de.
Burcun koç ya da akrep mi?
Neden?
Salı koçun da akrebin de uğurlu gündür. Kainat koç da.
Akrep.
O zaman kristal elma cepte. Yalnız şöyle baştan söyleyeyim. Ödülü yalnız ve güzel Şebnem'e ithaf edeceksiniz, tamam mı?
Anlaştık. Kainat, bir tık acelemiz var yalnız. Buyurun lütfen.
Biz taksi çağırdık.
Öyle mi? Çağırdık.
Peki, görüşürüz.
Bak kitleni arkana katıp geliyorsun tamam mı anneciğim? Yalnız kırmızı halıdayken çaldır, ben merak ederim.
Tamam. Kainat bak bu akuamarin şans ve uğur getirir. Umarım sana da şans getirir.
Teşekkür ederim canım. Nasıl? Yakışıklı çocuk değil mi?
Ben beğendim.
Ege çok sağ ol ya. Sen olmasaydın hayatta bulamazdım.
Sen seti bulamasaydın set sana gelirdi sayın başrol.
Almila. Hayatım bak bunalımını hemen sessize alıyorsun. Yüzünde öyle dolgusu düşmüş gibi ekşitmiyorsun, tamam mı? Baktın adam karakterine indirime gitmiş. Baktın adam seri sonu. Hop run Forrest run. Ne demiş Gepetto Usta? Her ahşaptan adam çıkmaz.
Şebnem, sıkışınca seni arasam.
Ne demek ya, aşk olsun, hep destek tam destek. Hem ben sana güveniyorum. Hadi bol şans.
Ya yok mu şöyle yıllara meydan okuyan bir Fransız ne?
3 yıl bedava çalış diyorsun.
<laughs> Ya bir de mekanı kapatmışım biliyor musun? Hani kızla baş başayız. Sen de içeri kimseyi almamışsın. <laughs>
Borç içinde öl diyorsun.
Ya destek çıksana biraz. Oğlum kızın gülüşü 24 ayar diyorum ya. Gözler ateş ediyor. Kıvır kıvır ya. Bugün bana yarın sana be oğlum hadi.
Bakarız.
Bak ben yarım saate döneceğim. Benim adım artık Akif Tatlıcı. Özgür tanımıyoruz lan. Ölmüş. Tamam.
Emrin olur. Akif Tatlıcı.
Biraz sonra göstereceğim düğümün adı ızbarça düğümü. Önce cross yapıyoruz. Daha sonra çimamızı alıp cross'un içinden geçiriyoruz. Teknede birçok yerde kullanıyoruz bunu.
Arda.
Şebnem?
Bulunduğun durumun bir açıklaması var. Değil mi hayatım?
Yelkenli eğitimi.
Eğitim. Eğitimi açım diyorsun. Peki bu baba beni Kiev'e gönder durumun nedir Kardelen'in?
Şebnem Hanım, lütfen tekneyi terk eder misiniz?
Yalnız lütfen bir şey konuşuyoruz.
Yalnız lütfen. Dersimizi bölüyorsunuz.
Konu Arda ile bensem gerisi teferruattır.
Sizin bu saçma ve gereksiz özgüveniniz nereden geliyor inanın bilmiyorum ama benim teknemde kullanmayın. Çok anlamsız oluyor.
Her şey bilmenize lüzum yok Selim Bey. Haddinizi bilin yeter.
Bu tekneyi terk etmek için sadece bir dakikan var.
Ben bu tekneyi istediğim zaman terk ederim. Senin de bunu anlaman için bir dakikan var.
Hoş geldiniz Seniha Hanım.
Kim bunlar?
Bunlar talipler.
Talipler mi?
Dünkü programı izlemişler de.
Ah Şebnem, ah!
Baylar, derhal apartmanın önünü boşaltıyorsunuz.
Ama biz sabahtan beri
Lütfen tartışıp sorun çıkarmayalım. Ki durum emniyete intikal etmesin. Biraz sonra buraya bakacağım ve içinizden herhangi biri burada olursa ona karşı üslubum hiç de hoş olmayacak. Umarım anlamışsınızdır. Yani geceyi nezarette geçirebilir.
Şimdi Seniha Hanım, ben nereden anlatmaya başlasam bilmiyorum gerçekten. Previously on Moda.
Ah, Seniha Hanım.
Yani tabii bunlar daha detayları.
Ay Seniha Hanım. Seniha Hanımcığım. Merhabalar. Lütfen asılsız bilgilere itibar etmeyin. Biliyorsunuz ben 7/24 kayıttayım. Biliyorsunuz Şebnem Hanım da komşusu olduğum için en güvenilir bilgiler kimde? İzafette.
Anlat İzafet, anlat.
Tamam anlatıyorum. Bakın şimdi.
Ha. Sümbül, her neredesin hemen çıkıp buraya geliyorsun. Evin hali rezalet. Tamam, tamam hadi çabuk ol. Bir saat içinde burada ol lütfen. Hadi.
Ardacığım, ahşap tabiatlı arkadaşına dur der misin? Zira ben bir odun deposuyla muhatap olmak istemiyorum da bir de oradan kalkarsan çok sevinirim.
Bundan böyle benim ders saatlerimde bu tekneden uzak duruyorsun. Hatta günün her saatinde bu tekneden uzak duruyorsun.
Ardacığım, arkadaşına benimle gelmek istediğini söyler misin?
Arda, hanımefendiye tekneyi bir an önce terk etmesi gerektiğini söyler misin?
Şebnem,
Hı.
anla artık. Gelmek istemiyorum.
Buyurun Şebnem Hanım.
Her şey yolunda teyzoş.
Efendim Almila. <sighs> Arda beni tamamen devre dışı bıraktı. O yüzden ben de alışveriş terapisindeyim. Ay ne var? Allah Allah, ya psikoloğa gideceksin ya da ayakkabı alacaksın, kıyafet alacaksın canım. Var mı başka bir önerin tatlım? Ha? Neyse neyse beni bırak da. Senin durumun nasıl? Adam beklentilerinin tam karşılığı mı?
Ya Şebnem öyle pozitif bir enerjisi var ki. Ama
Ama derken?
burçlarımız uymuyor.
Almila'cığım bak beni gerçekten zorluyorsun. Seni rahmetle anmak istemiyorum, tamam mı? Yani sen çünkü buldun bunuyorsun şu anda.
Ya ama Şebnem ya.
Ne ama Şebnem? Zaten tam tipim dediğine göre bu adam böyle kafası kazıtılmış, ağzı tütsü kakan böyle turunculara bürünmüş. 3. derece fedon yanıklı bir Tibet rahibi değil mi?
Yo.
Almila, ben zaten down olmuşum. Bir de sen yaşam sevincime paratoner olma tatlım. Bak şimdi şöyle yapalım. Ben senin telefonuna çoktan seçmeli, maske düşürücü, karizma bükücü, muhteşem bir test yollayayım, tamam mı? Sen de bunları Akif Tatlıcı'ya tatbik edersin, tamam?
Ay Şebnem işe yarar mı dersin?
İşe yarar mı ne demek ya? Adam ya karizmayı masada bırakacak ya da gönüllerin efendisi olacak.
Ay tamam canım. Tamam bekliyorum, öptüm, bay bay.
Öpüyorum seni. Hadi bay bay. Bay bay.
Başka bir kartınız var mı acaba?
Tabii.
Maalesef iki kartınız da kullanıma kapatılmış.
Ne? Nasıl yani?
Aldığınız ürünleri burada bırakmanız gerekecek.
Ya Müfit abi, gökten evren yağsa bizimkilerin tekneye megren düşüyor. O da yerden sekiyor, Arda'nın kucağına konuyor. Hayır ben ona diyorum ki biz bir elmanın iki yarısı olalım diyorum. Yok, o tam anlamıyla bir bütün armut olmanın peşinde.
Şimdi bak, her erkeğin hayatında yaptığı çok büyük bir hata vardır. Bu da Arda'nın yaptığı çok büyük bir hata olmuş.
İyi de hatasını anlayamıyor ki.
Ama anlayacak. Yani gelecekte anlayacak. Çünkü erkeklerde bu sistem biraz geç çalışır ama anlayacak.
Hayır zaten babamdan veto yemişim. Kartlarımın hepsi bloke.
Sen dert etme, nasıl olsa affeder.
Babam affeder. Farkındaysan Müfit abi bu cümlede bir özne yüklem uyuşmazlığı var.
Almila, sen de her şey 5 yıldızlı gibi görünüyor.
Aynen öyle Müftü abi.
Ben artık işaret aramıyorum çünkü her yer işaret.
Sen de nasıl peki? Parçalı bulutlu gibisin.
Aslında yani nasıl desem biz uzun uzun konuştuk Müfit abi. Ama ben hala neden İstanbul'a geldiğimi söyleyemedim.
Peki sence hala anlamamış mıdır?
Bilmem. Sonra birden onlar geldi böyle bir sürü fotoğraf çekip durdular, soru sordular sürekli böyle üstüme üstüme geldiler.
Aşkın ilk soluğu, mantığın son soluğu. Yani akıl vermek akıl işi değil ama kızlar. Arada sırada ayağınızı yere bassanız çok iyi olur. Ve şimdi pasta yeme zamanı. Hadi yiyin, niye yemiyorsunuz?
Ben yiyorum.
Ha kızlar. Biliyorsunuz yarın Sena Sultan modayı şereflendirecek ve bana sen hala bıraktığım yerde misin Şebnem ya da iki resim arasındaki yedi fark diye diretecek, haberiniz olsun. Gir, gir! Burada, vallahi burada. Ki burada be! Kasap burada. Sen gir, sen gir, sen gir. Gir. Almila!
Gir, gir ya buldu bizi buldu vallahi öldürecek beni ya öldürecek.
Tamam. Sakin bak, belki de kasap değildir ha, bize öyle gelmiştir.
Oydu ya oydu.
Evet, evet, evet. Bir sakin ol. Derin nefes al. Tamam mı? Hadi bakalım.
Şebnem,
Teyzoş.
bu kızların burada ne işi var? Bugün evin hali neydi öyle? Tamam, hepsini geçtim. Kasap kim?
Şimdi şöyle oldu. Biz İstanbul'a inince baktım ki kızların kalacak yerleri yok. Bir de birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde. İyi kızlar.
Madem iyi kızlar cennete gitsinler. Benim evimde ne işleri var?
Aslında. Geldi! Geldi! Geldi!
Tamam korkma, peşindeki her kimse kapıyı çalacak değil herhalde.
Teyzoş.